Merhaba arkadaşlar, bugün Mobile Legends'ta klasik açacağız çünkü kredi puanım var ama şey girmek istemiyorum. Neydi o? Ee, sıralı girmek istemiyorum şu aralar çok fazla. Çünkü sıralıda hep A F K kalıyorlar ve şey düşürtüyorlar. Puanım düşürüyor. Girmek istemiyorum. Burada Fanny mi oynasam ya? Bir harika bir Fanny oynayış gösterelim. Uzun süredir oynayamıyoruz. Bakalım nasıl oynayacağız? Fanny'yi unutmuş muyuz yoksa hala oynayabiliyoruz mu? Fanny ile amblem bu ama aslında bunu çıkabilirim. Ekstra öldürme. Yani öldürdükten sonra şey. Her yüzde bir kadar hiç kaybedilen hiçbiriniz fazladan hasarda artışa dönüşür. Yüzde on iki yani yüz canın var. Biri gidiyor. Birin sıfır virgül kaçlık kısmı ya ikili kısmı ama bir gidiyor. Birin dörtte beşte birlik kısmı geri geliyor. Kısacası beşte dört zararda alıyorsun. Bunu onda yapsan ee, onda yapsan iki, yüzde yapsan yirmi. Yani yüz canın gidiyor. Tam ölecekken seksen yirmi can kala kurtuluyorsun. Umarım onu almamışımdır. Tamam, almamışım. Evet, gördüğünüz gibi ilçede yirmi dördüncüyüm. Neden bastım ona? Eskiden göstermiyordu bunlar ya. Allah iyiliğinizi versin sizin. Bu İsrail mi? Takımında İsrail olan birisi var. Ona asla yardım etmeyeceğim. Seni Yahudi seni. İsrail bayrağı mı? Tam onu da anlayamadım da. İsrail ise yardım etmeyeceğim. Değilse şimdiden özür dilerim. İsmi Türkçe olabilir ama ben asla onlara yardım etmem. Sesi azıcık açalım. Oyunun sesi çok gelmez. İlk önce Fanny'de de set bu. Ama her zaman bunu yapmıyorum. Cesaret botları yerine Raptor baltasından önce hemen atiklik kılıcı, ondan sonra Raptor baltasını çıkıyorum. Yine şu geri çekil. Anlamadığım bir şey var. Dyrroth'a can neden alırsın? Vanman'a pençe alabilirsin. Dyrroth'a alırsın. Zaten Fanny'yi almak zorundasın da. Şey almazsın be.
Lan, lan geri git. Ya üf, ya gider misin? Ha kardeşim git git. Çalacak biliyorum. Ama ben verdirtmem. O da alamaz. Kendi isteğine göre. Ben istediğim zaman alırım yok bu dünyada. Arada sırada da yani. Ya gelme peşimden ya Allah'ım manyağı. Lan git Allah Allah, manyak mıdır nedir? Mid'de bir Fanny gördüm sanki. Karşının Dyrroth'una bak, bizim Dyrroth'a bak. Git red'i al emi. Sonrasında ben ben ilk defa oynuyorum yazıyor. Nereye ilk defa oynuyorsun bilmiyorsun. Ana ip kaçırdım lan. Hem de iki kere. Bir şöyle ip atalım. Sonra şöyle yap. Allah senin ne biliyorsa öyle yapsın hem. Atamadım onu da ya. Pençe atacaktım mis gibi. Uf, pençeyi atamadım. Pençe atsaydım şu can şeyi bana gelecekti. Candan kâra geçecektik. Van Van'da pençe var ve orman girmemiş. Harika. Dyrroth'un orman git, bitmiş mi? Bilen varsa. Yani bir ya bir şunların ikisini bir saldırın. Umarım burada değillerdir. Kaç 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 kaç. Bunlar bizi burada fena yapar. Bir vur kaç yapıp kulenin arkasından geri şey mi yapsam? Heh işte. Takım dediğim budur. Gelin dostlar. Ceza rap. Keşke vurabileydim de olsun. Lan! Salmayacağım. <sighs> Duygularım darmadağın konuşamadım. Bütün. Ulan mis gibi o kadar da şey yapmıştım. Geri çekil, geri çekil, geri çekil. Pençen var biliyorum. Ha yokmuş. Olsun gene geri çekil. Yok öyle beleşten blue size. Verdirtmeyeceğim ulan bu el blue'yu size. Şeytan git. Lan orman itemi almamışsınız. Kalkmış ormana giriyorsunuz. Siz neyin kafasını yaşıyorsunuz ya? Adam red için ulti attı. Tıpkı benim Fanny oynama oynamaya yeni başladığım zamanlardaki gibi. Hoppala.
Şuna gidin yardım at alın ya. Sen de bir gelsene, sen ne yapıyorsun oralarda? Yazıktır. Sen o buff'ı almış olabilirsin ama ben seni yaşatmam. Keşke alabileydim düş. Raptor batsın bile. Neden yenilenme attım ben ya? Çok. Şuna atar yok. Oraya çok gecikiriz. De nereye atacağım işte. Şöyle bunu da çalalım. Benden bir şey çalmak. Gerçi bir şey çalmadılar benden de. Olsun. İsrail'sin sen. Ben çok büyük bir mallık yaptım. İyi bari ölmedik. Şuraya girip hemen kendimizi yenileyelim be. Şu var ya şu Natalia. Natalia'den nefret ediyorum. Oyunda en nefret ettiğim karakterlerden birisi şu anda. Gel de şuraya ip atalım azıcık. İyi, bunu pençesiz alalım. Gidip Red'i de alırız pençeyle. Ulti atan arkadaşı ultisini saldırtmayız. Tamam. Red de bizde, harika. Mükemmel. Mük. Dur dur al, gir kule altına, gir kule altına, benim için gir kule altına. Kule altına girer misin? Gir ki öldürmesinler seni, gir. İyi ki öldürmesinler dedik ya. Ya adam olacaksınız. Kaçamadım. Ay. Sakinim ya, ne bağırması. Çok sakinim. Ulan o bana girse indirirdi. Çok sakat insanlar var ya. Sırf. Dairot da ölmüş. Red'i de buraya gelmiş. Neden Red'e pençe atmam ki? Can için o kadar. İnşallah Red yoktur. Buna mutlu olurum. Oh. Hayır. Kaçamazsın. Kaçabilirsin, tamam. Tamam Alucard, kaçabilirsin.
İnşallah dur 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 dur. Dur küfür gelecek dur. Yazılı sohbet kapalı tamam. Ya killerimi çaldınız ya. Hayır. Ha. Mis. Mis. Harika. Sağ olsun Roger abimiz üç kilimizi çaldı. Natalia ablamız da üç kilimizi çaldı. Allah hepsinden razı olsun. Video burada biter. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Sağlıcakla kalın.